Merhabalar, stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz? Senden başlayalım istersen.
Adım Özge Altıner. Yaşım yirmi beş. Okulumu bitirdim ve <laughs> işe girdim.
Harika. Seni tanıyabilir miyiz?
Benim adım Başar Gülçiçek, on dokuz yaşındayım. Lis, e, liseyi daha yeni bitirdim.
Harika. Ee, biliyorsunuz bugün sizin gününüz.
Biliyorum.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Neler söylemek istersiniz?
on dokuz Mayıs Atatürk'ün bize bayram verdi. Teşekkür ediyoruz. Çünkü çocuklar bayram için.
Sen ne söylemek istersin?
Atatürk'ü çok seviyorum. E, iyi ki kurmuş. Ben de teşekkür ediyorum.
Atatürk Gençlik ve Bayramı kutlu olsun. Atatürk sayesinde özgürce yaşıyoruz.
Kesinlikle çok önemli bir noktaya değindin. Sen başka neler söylemek istersin?
on dokuz Mayıs Geç, Gençlik Spor Bayramı kutlu olsun. Onu çok seviyorum, o kadar.
Ben bu ülkenin aydınlık gençliğiyim.
Bu ülkenin bir genci olarak ne istiyorsunuz?
Çalışmak.
Çalışmak. Çok güzel bir cevap. Başar sen?
Ben de çalışmak istiyorum. Oy, oy kullanmak istiyorum. Eşit hakkı sahip olmak istiyorum. Bize iş ihtimali vermek istiyorum.
İş insanını yetkililer bize iş imkanı sağlasınlar.
Ben almadan benim hakkım asla. Karar vermeyin. Yerime konuşmayın. Ben kendi kararımı veririm ve uygularım. Oy kullanmak istiyorum. Eğitimde eşit haklara sahip olmak istiyorum. Atatürk'ün dediği gibi vatanı en çok seven işini en iyi yapandır. Biz çok çalışkanız. İşimizi iyi yapıyoruz. İstihdamda yer almak istiyoruz.
Mustafa Atatürk düşmanımızdan kurtardığı için teşekkür ediyorum. Atatürk'ü çok seviyorum.
Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına bizi e, Cumhuriyeti kurdular için teşekkür ederim. Onun izine eğleneceğiz.
Ben de <laughs> ben de herkese teşekkür ediyorum. Sana da teşekkür ediyorum.
Ben size çok teşekkür ederim. Bu çok güzel cevaplarınız için çok değerli şeylere değindiniz. Ve sizi ağırladığımız için çok mutluyuz.
Biz de çok mutluyuz.
Biz de mutluyuz.
Teşekkür ederiz.